Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iç kuvvetlerden orojenez yani dağ oluşumunu işleyeceğiz. Akarsu, rüzgar, buzullar gibi dış kuvvetler tarafından aşındırılan malzemeler okyanus, deniz, göl gibi su kütlelerinin tabanlarında birikerek binlerce metre kalınlığında tortul tabakalar oluşur. Biriken ve sertlik dereceleri birbirinden farklı olan tortul tabakalar levhaların yaklaşması sonucu yan basınçlara uğrar. Buna bağlı olarak da kıvrım ve kırık dağları oluşur. Bakalım görsele. Bu bölümde suyun altında tortullar bulunmakta. Gelen bir yan basınç, bir yan basınç da buradan ve tortullar yükselmekte. Dağ oluşumu gerçekleşmektedir. Şimdi bunu haritadan görelim. Hindistan levhası yetmiş milyon yıl önce daha güneydeymiş. Suyun içerisindeki tortullar Hindistan levhası ve Avrasya levhası tarafından sıkıştırılarak yükseliyor ve Himalaya dağları oluşmaktadır. İşte dağ oluşumu bu şekilde olmaktadır. Yani bir suyun tabanında dış kuvvetlerin getirdiği malzemeler sonucu binlerce metre kalınlığında tortullanma olacak. Sonrasında iki tane levhanın birbirine yaklaşmasıyla bu tortullanma sıkışacak ve yükselme olacak. Böylece dağ oluşumu gerçekleşmiş oluyor. Dağ oluşumu da epirojenez gibi uzun yıllarda gerçekleşen bir oluşumdur. İki türlü dağ oluşumu vardır. Bir, kıvrım dağları, iki kırık dağları. Bunlar nasıl oluşmakta ona bakalım. Esnek olan tortul tabakaların kıvrılıp yükselmesiyle kıvrım dağları oluşuyor. Kıvrılan tabakanın yükselen kubbe şeklindeki kısımlarına antiklinal, çukurlaştığı kısımlara da senklinal denir. Bakalım kıvrım dağlarının oluşumuna. Bu bölüm tortullanma, sağdan gelen bir levha, soldan gelen başka bir levha, ikisinin sıkıştırmasıyla antiklinal ve senklinal yani kıvrımlar oluşmaktadır.
Kırık dağlarına bakalım. Esnekliğini yitirmiş sert yapıdaki tortul tabakalar yan basınçlara uğradıklarında kırılmaya uğrar ve kırık dağları oluşur. Kırılma sonucu tabakaların dikey yönde yer değiştirmesiyle oluşan yükseltilere horst, alçalan kısımlara da graben denir. Ülkemizde özellikle Ege bölgesinde horst ve grabenlere çok rastlanılmaktadır. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Bakırçay, Gediz nehirleri grabenlerden akmaktadır. Aydın Dağları, Boz Dağlar, Yunt Dağları bu dağlarda horstları oluşturmaktadır. Dünyanın oluşumundan bugüne kadar dört büyük orojenez olay meydana gelmiştir. Yeryüzünün ilk kıvrım dağları Prekambriyen'de yani ilkel zamanda oluşan Huron kıvrımlarıdır. Açık kahverenkle gördüğümüz Kuzey Amerika'nın kuzeyi, Afrika kıtasının büyük bir kısmı, Avrupa'nın, Orta Avrupa'nın kuzey bölümleri Huron kıvrımlarından kalan arazilerdir. Yeryüzünün eski kıta çekirdekleri olan bu kıvrım dağları milyonlarca yıldır aşındığı için düzleşip sertleşmişlerdir. Bu arazilere masif araziler de denilmektedir. Paleozoik'te yani birinci zamanda Kaledonyen ve Hersinyen kıvrımları oluşmuştur. Kaledonyen kıvrımları İskoç ve Norveç dağları, yani şu kahverengi tonlarıyla İskoç ve İskoç ve Norveç dağları. Hersinyen kıvrımlarına ise Ural ve Appalaş dağları örnek verilebilir. Koyu kahverengi Hersinyen kıvrımları, Ural ve Appalaş dağları örnek verilebilir. Mezozoik ve Tersiyer'de yani üçüncü zamanda başlayıp bugün de oluşumu devam eden Alp kıvrımları Avrupa'da, Anadolu, Asya'ya kadar uzanmakta. Alp kıvrımları dünyanın genç dağları arasında yer almaktadır. Alpler, kayalıklar Kuzey Amerika'nın batısında, Himalayalar Asya'nın güneyinde ve Ant Dağları Güney Amerika'nın batısında bu genç oluşumda, oluşumun başçalardır. Türkiye'de üçüncü zamanda oluşan Alp kıvrımları kuşağında yer almaktadır. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.